Fırfır yok, fırfır yok.
Bu ne ya?
Düz oyna. Oo peluş. 5-0. Geldin mi? <laughs> Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Pardon canım.
Arabanın hakkını ver, hakkını. Sana diyor.
Opet Full Force. Arabanın hakkı.
Kardeş ben seni Maslak Opet'te indireyim. Sen oradan minibüste devam edersin.
40 yaş, gerçek bir dönüm noktası. Kendinizle barışıksınızdır.
40 yaş güzeldir. Hele 30 yaşında gösteriyorsanız. Büyük buluş. Rock'tan Retinox Plus Serum. 2 kata kadar artan kolajen üretimiyle kırışıkların görünümü azalıyor. Sonuç 10 yaş genç görünüm.
Hayat 40'ında başlıyor.
Yeni Retinox Plus. 2 kata kadar kolajen, 10 yaş genç görünüm. Rock. Biz sözümüzü tutarız.
Bebeğinizin hangi öğünde hangi besini ne miktarda alacağını bilmek uzmanlık gerektirir. Milupa, bebeğiniz sağlıklı gelişsin, güne zinde başlasın, her öğün uygun besini alsın diye Öğünlerim serisini geliştirdi. Milupa Öğünlerim serisi. Her öğün sağlıklı gelişim.
Ne yapıyorsun? Siyah noktalarımla uğraşıyorum.
Clean and Clear siyah nokta temizleme losyonu.
Ama sende siyah nokta yok ki. Tabii yok.
<laughs> Gözenekleri temizleyen formülüyle siyah noktaları yok etmeye yardımcı olur, yeniden oluşmalarını engeller.
Siyah noktalar? Onlar eskidendi.
Clean and Clear, cildiniz kontrol altında.
Bosch Ankastre ürünlerde herkes aynı heyecanı yaşasın diye büyük fırsat var. Şimdi ocak artı fırın artı davlumbaz 1270 YTL. Üstelik peşin fiyatına 5 taksit. Bosch.
Tansaş'ta meyve ve sebzede halk günü. Tüm meyve ve sebze ürünlerinde yarın %25 indirim. Yetişen alıyor.
Etli sunar. Şehirli Etoburlar belgeseli.
Genç etoburlar birbirlerine son derece bağlılar. Ta ki açlık hissi baskın çıkana dek. İçlerinden biri diğerlerinden daha akıllı. Ancak aç etobur yakalanıyor. Doğanın kanunu gereği avını paylaşmak zorunda.
Etli, etoburlara çerez.
İşine gözü gibi bakan doğrusunu bilir, Garanti Leasing'e gelir.
Try to touch the sun.
Touch of Sun, the new fragrance from Lacoste.
Sahip beni yataşa götür.
Gelin eski eşyalarınızı 350 liraya kadar indirime sayalım. Yepyeni yataşları World Card'a özel 20 World taksitle verelim.
Clean and Clear'den siyah nokta temizleyici peeling jel. Mavi jojoba taneleriyle siyah noktaların yok olmasına yardımcı olur. Clean and Clear, cildiniz kontrol altında. Clean and Clear'den yepyeni bir ürün daha. Siyah nokta temizleyici kalıp. Clean and Clear, cildiniz kontrol altında.
Avea mobil öğrenci paketiyle 10 dakikası 2 kontörden konuş, yüklediğin kadar SMS kazan. Avea, şimdi konuşma zamanı.
Beko'nun sunduğu Televizyonda DVD devam ediyor.